Eroin bin sekiz yüz doksan sekizde Alman kimyager Felix Hoffmann tarafından geliştirilmişti. Bayer firması bu uyuşturucu maddeyi ağrıları ve uykusuzluğu engelleyen, insana huzur veren mucize ilaç olarak piyasaya sürmüştü. Madde kısa sürede yayıldı ve on binlerce bağımlı yarattı. Tehlike daha önce fark edilmişti ama Bayer eroini on beş yıl satmaya devam etti ve üretimine ancak bin dokuz yüz on üç yılında son verdi. Bu tarihten sonra eroin üretimi yasa dışı yollarla yapılmaya başlandı. bin dokuz yüz on üçte Şangay'da imzalanan anlaşmayla eroinin ham maddesi afyon ve türevlerinin uluslararası ticaretine sınırlamalar getirildi. En önemli ihraç ürünlerinden biri afyon olan Osmanlı Devleti anlaşmayı imzalamamıştı. Birinci Dünya Savaşı'nda yasa dışı gruplar eroin üretimini durdurmak zorunda kalmıştı. Ham madde ihtiyacını Hindistan ve Türkiye'den karşılayan yasa dışı eroin piyasası savaşın bitimiyle birlikte yeniden faaliyete geçti. Türkiye'de altmış iki ilde afyon üretiliyor, yüz binlerce kişi geçimini buradan sağlıyordu. Türkiye, Cumhuriyet'in ilanından sonra da afyon ticaretini sınırlayan uluslararası sözleşmelere katılmadı. bin dokuz yüz yirmi altı yılında bir grup Japon ve Türk girişimci afyonu işleyip ihraç edecek bir fabrika kurma başvurusunda bulundu. Başvuru kabul edilince Oriental Products Company adını taşıyan şirket, Taksim'de bugünkü Gezi Parkı'nın olduğu Mecidiye Kışlası'nda eroin ve morfin üretimine başladı. Fabrikanın Japon ortaklarının Japon mafyası Yakuza ile bağlantıları ilerleyen yıllarda anlaşılacaktı. İstanbul'daki ikinci eroin fabrikası bin dokuz yüz yirmi dokuzda Eyüp'te, üçüncü fabrika aynı yıl Kuzguncuk'ta kuruldu. Gazeteci Cengiz Erdinç, Overdose Türkiye adlı kitabında üç fabrikanın toplam kapasitesinin aylık iki buçuk ton civarında olduğunu aktarıyor. Üretilen eroin gemilere farklı ürünmüş gibi yüklenip ihraç ediliyordu. İlginç bir şekilde fabrikalar faaliyete geçtikten sonra Türkiye'nin afyon ihracatı yaklaşık yüzde kırk azalmıştı. Çünkü işlenen afyon yurt dışına yasa dışı yollarla gönderildiği için ihracat rakamlarına yansımıyordu. Eroini yurt dışına pazarlayan bazı şirketlerin Amerika'daki en büyük mafya grubu olan Lucky Luciano'nun organizasyonunda yer aldığı da çok sonra ortaya çıkacaktı. Luciano'nun adamları Türkiye'den aldıkları eroini Küba üzerinden Amerika'ya sokuyordu. Bu arada Türkiye'de eroin bağımlılığı da artıyordu. Tedavi altına alınan ilk eroinmanlarsa eroin fabrikalarında çalışan işçiler oldu. Akıl Hastanesi'nin başhekimi Mazhar Osman, yaparken koklamaya mecbur oldukları eroin tozu yüzünden bağımlı oluyorlar diyordu. Batı ülkelerinde sık sık Türkiye'den gelen eroinlerin yakalanması nedeniyle dünyadan baskılar artıyordu.
Uzun süren eroin ihracı iddialarını reddeden Türkiye, bin dokuz yüz otuz üç yılında uluslararası sözleşmeleri imzalamayı kabul etti ve eroin fabrikaları kapatıldı. Fabrikalar kapandıktan sonra eroin üretimi gizlice evlerde devam etti. Gazetelerin eroin fabrikası dediği çok sayıda eve operasyon yapıldı ve yüzlerce kişi yakalandı. Ancak cezalar caydırıcı değildi. bin dokuz yüz elli yedide eroin üretenlere idam cezası verilmeye başlanana kadar İstanbul, evlerdeki üretimle dünyanın önemli eroin tedarik merkezlerinden biri olmayı sürdürdü.